Anadolu'nun bereketli toprakları üzerinde kurulan köylerimizde neşeli türküler söyleniyor uzun zamandır. Yüzler gülüyor, umutlar yeşeriyor. Tarihinden doğasına, kültüründen sanatına, üretiminden ülke ekonomisine, Anadolu'muzun cevheri, tükenmez hazineleri olan köylerimiz yaşamın merkezi oluyor. Köylerimizde var olan bu doğal ve beşeri mirası nesilden nesile aktarmak ülküsüyle yola çıkarak Köy Yaşam Merkezleri projemizi hayata geçirdik. Ülkemizin dört bir yanında köy yaşam merkezlerimiz kısa zamanda köylerimizin kalbi haline geldi. Geleneğimiz olan ebeveynlerle geleceğimiz olan çocuklarımızı çatısı altında buluşturduğumuz bu merkezlerdeki anaokulları ve ilkokullarla evlatlarımızın eğitimlerini köylerinde sürdürmesini sağladık. Matematik, bilim ve sanat, çevre atölyeleriyle evlatlarımızın keşfederek öğrenmelerini amaçladık. Kütüphaneler ve yaz kamplarıyla çocuklarımıza sosyal ve kültürel etkinlik ortamları hazırladık. Çünkü gelecek çocuklarımızla gelecek.